Herkese selam arkadaşlar, BAY TİLKİ kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Uzun bir aradan sonra yine video çekiyorum. Ve arkadaşlar bugün ee, çok güzel bir olay oldu, gerçekleşti Brawl Stars'ta. Dükkanda e, bin beş yüze mega kutu açıyordum. Açtım da. Ve içinde çok güzel bir karakter çıktı. Spike çıktı bana. Daha demin öyle bir delirdim ki yani görmeniz gerekiyor. Çok heyecanlanmıştım ve e, o sırada kuzenim video çekiyordu. Kuzenimin videosunda bir vardım. Ya çok sevinmiştim. Ve daha demin e, video çekiyordum ve yanlışlıkla kapı girdi kardeşim. E, şey yapamadım ama videoyu sildim yani iki rütbe şu an Spike'ım. Kupa kasacağım Spike'ıma. E, part bir part iki diye devamı gelecek bu videonun. Çünkü bir videodan kupa kasılmaz yani iki rütbe Spike'ı bırakmam. Spike çok seviyorum. Bir yıl çıkmadı yani. E, Crow çıksaydı daha çok sevinirdim. Crow e, en çok sevdiğim efsanevi. Bir ara arkadaşıma da Crow çıkmıştı. Çok sevinmiştim. Çünkü ben çıkartmıştım galiba. Evet, ben çıkartmıştım. Ama Crow gerçekten çok seviyorum. Spike ve Crow'u zaten çok seviyorum. İlk efsanevi oldukları da e, oldukları için değil. Gücü çok güzel. E, yani canları birazcık az olsa da en sevdiğim efsanevilerden biri. Onu bırakın yani efsanevi çıktı. Oyundaki en güçlü karakterlerden bazıları çıktı yani. Şöyle şunu alalım. Tamam. Ve bir kişi kaldı. Dediğim gibi bir tane video çektim olmadı. İki rütbe şu an Spike'ım. Ve ilk videoda başladık. Alan daha çıkmadan herkesi bitirdim yani. Ve şu an bu koltuğu da hiç korkusuz bir şekilde gideceğim. Çünkü neden olmasın? Direkt ölecek zaten. Oo, öleceğim. Öl. Tamam. yedi yüklü bir şekilde bu maçımızı da bitirdik. on kupa üç rütbe oldu şu an. Ve bir daha oyna diyoruz. Videoyu uzun tutacağım mı bilmiyorum. Arkadaşlar dediğim gibi bu arada derslerimiz çok yoğunlaştığı için e, video çekememiştim. Ama bu on günlük tatilde e, bir sürü video gelebilir belki. Çünkü yani derslerime çalışıyorum. O sırada size video çekmeye çalışıyorum. Bazıları çekemiyorum. Yani şu an zamanım olduğu için çekiyorum. Aslında çekemezdim. Spike çıktı diye yani. Yoksa hiç çekmezdim. Çünkü ders yapıyordum. Şu an evet moladayım. Şöyle şunu alalım. Ve şu an dört yüklüyüz. Yani çıkanı öldürürüz galiba. Aslında Spike şey karakteri böyle pusacaksın. Önüne kim gelirse öldü. Öyle bir karakter gibi. Çünkü yakından en çok hasar vuran karakterlerden biri. Galiba en çok vuran Daryl sonra Spike'tir yani bana göre.
Şöyle şunu da alalım. Öl artık. Heh. Ben ölüyordum ona öl derken. Buradan sekiz yüklüyken ortaya gidiyoruz ve Rosa. Rosa yani kendini belli edince kötü oldu yani, öldüm. Neyse. Şöyle bir on kupa daha geldi. Bir daha girelim. Ve bir şey gelmiş. Ne gelmiş? Savaş kutusu. Savaş kutusundan da bir şey çıkmayacağına göre hemen basabiliriz. Bu arada yeni karakter gelmiş arkadaşlar. Yeni Brawl Pass'te yeni karakter gelmiş. Ona da şimdi bakarız. Hatta ona başka bir videoda bakarız yani. Çünkü yani oyunu hiç oynamamaya başladım. Çünkü yani oyunu bir yıl oynuyorsun, kupa kasıyorsun e, filan. Yani ben bir aralar oyunu bırakmıştım gerçekten. Sonra geri yükledim. Çünkü oynanacak bir oyun yoktu. Öl artık. Öldüm. Şu an iki kaç üç rütbeyim diye gerçek adamlar çıkmıyor. Gerçek adamlar çıksa da alırım aslında ama. Çünkü Spike bu. Şöyle sen orada bir git. Ya sen nasıl o o cesaret nasıl yapıyor? Spike'ın dibine giriyor öldürmek için. Gerçek adamsa yani bilmiyorum. Of abi daha demin Spike çıktı. Öyle bir heyecanlanıyorum, görmeniz lazımdı ya. Yani bir baktım duvar çatlamaya başlıyor falan. Ama e, çok bağırdım yani. Yani ardı ardına giriyorum maçlara. Şimdiden bir dört rütbe yaptık galiba, gördüm. Şöyle direkt adamları satışım aslında ya. Direkt maç bitsin çünkü. Hiç uğraşamam. Kutu kırmakla artık. Öl bakayım. Tamam. Ortada Barley var. Yukarıda şey var. Bir de bul çıktı buradan. Şu bulu alalım. Ve pusucu bir Jesse beni öldürdü şu an kesin. Aa, öldürmedi. Acıdı galiba. Git buradan, git buradan. Lütfen lütfen lütfen. Tamam. Şu an istese de öldüremez beni artık. Ya bir geber ya. Tamam. Bunu da aldık. yedi yüklüyoruz. Ortada bir tane e, ne var? Shelly var. Shelly de alırız yani ya. İkisini aldık hatta şu an. İyi.
Geldi. beş rütbe yaptık şimdiden. Hemen bir maçımıza daha gelelim. Ya şu an valla deliriyorum ya. Nasıl çıktı bu? Çünkü yani hiç beklemiyordum. yedi yazdı. Bir tanesinden e, neydi? E, aksesuar çıktı. Hangi karakterde ismini unuttum. Bir tane penguen vardı, anladınız siz. E, ona bir tane aksesuar çıktı. Bir de ardından kesin yine karakter çıkacak. Ya yine dedim demedim de karakter çıkacak kesin dedim. Ve Spike çıktı, çıktığı gibi. Ya yanlışlıkla masaya vurdum. Şu an masayı çatladı galiba. <laughs> Yok yok çatlamamıştır da. Ve şu an beni aldı gibi. Masaya öyle bir vurdum ki bir çıktı vurdum, kuzenim yanında öyle bir vurdu ki görmeniz lazımdı. <clears throat> İlk eksimizi yedik gift yüzünden. Neyse şunu da alalım. Şöyle aldık, güzel. O, alamadık. Şimdi direkt adamlara sataşmayacağım. Çünkü kesin bunlar artık bot değil. Bildiğiniz gibi ilk karakter çıktığında bazenleri kötü oynayan oyuncular değil, yani botlar geliyor. Çünkü ilk karakter, yani size ilk karakterden sonra size karşında e-sporcu çıkartamayacağına göre oyun botlar ekliyor oyuna. Şöyle öl artık bak, senin için ultimi harcadım. Hadi öl. Heh. Şöyle ortada adam var. Yük yanında da var aslında. Tam aşağıda da bir Jesse var. Hemen şunu alalım o zaman. Ve Jesse'nin tareti var. Jesse'nin tareti öldü. Ve Rosa. Hayır Rosa, git Rosa. Kaç onun? Aa, tamam alalım onu. Şu an gidiyorum ve o dört yüklü aslında beni alabilir. Ultisine basarsa büyük ihtimal beni alabilir ve altı yüklü oldu. Neyse alalım hadi. Bir cesaretle koşuyorum. Ve aldık, tamam iyi. Ve bir kişi kaldı hesaplaşma. Hemen ortaya gidiyorum. Kesin ortada bir yerlerde adam. Bakalım. E, büyük ihtimal ortada diyecektim ki. Kendini göstermeyecektim Beriko. Ve güzel bir şekilde bu maçımızı da alıyoruz. Ya bir kupayla altı rütbe olamıyorum. O gift yüzünden var ya. Gitti bir tane rütbe. Neyse. Onun yani şey neydi ismi? Spike yerine başka bir karakter çıkmasını ister miydin deseydiniz istemezdim galiba ya. Amber'ı çok sevmiyorum. Ya çıkarsa da yani sevinirdim ama ya Amber'ı çok sevmiyorum. Amber, Amber'ı dedim ya. Çok sevmiyorum. Yani bilmiyorum.
Hangi karakter olmasına bağlı. Mesela şey, hmm, Lou çıksaydı dersiniz sevinmezdim çünkü Lou bende var. Ve Lou öldürdü beni. Lou ile konuşurken Lou ile ölmemiz ve Lou ben boş verin. Evet. Bir daha oynuyorum şu an. Ve hep tekrar oyna dediğim için galiba sonda bir üç yüz kupa gelecek. Ve uçan bir uçak. Şu an Frank var maçta ve Frank olduğu için birazcık korkmamız lazım. Çünkü Frank belki bana... Ya sütü, hayır sütü bir öl lütfen ya. Bak artık güzel adam, güzel oynayan adamlar çıkmaya başladı. Onun için eksileri yiyoruz. Kaç kupa? Bir kupa. İyi, bir kupa bir kupadır arkadaşlar. Şu an on dört binde dört yüz oldu. Şu an aklım kaçtı zaten beş. Şu an bir şey diyeceğim. Daha demin e, ben o kadar maç attım ve kupan on dört bin beş yüzdü. Daha demin baktığımda on beş bin dört yüzdü. on dört bin dört yüz. Şu an dur. Hemen bakacağım, yoksa oyun bug'a mı girdi hep tekrar oyna dediğim için. Bazenler oluyor ve çok sinirleniyorum. Şuradaki El Primo'ya bulaşacağım. Hadi. Buğla karışmayacağım abi. Yoksa gebeririz burada. Hayır, öldük. Neyse bir bakacağım hemen. Böyle bir şey olduysa gerçekten. He, altı yüz olmuş. Ben de dört yüz oldu sandım. Çünkü bazenleri Gale ilk çıktığında bana e, böyle dokuz tur falan attım. yüz kupa aldım falan. Ama o yüz kupa gelmedi. Ama umurumda olmadı. Çünkü Gale çıkmıştı resmen. Ve iki kişinin arasında kaldım şu an. Doğduğum gibi ölmek istemiyorum. Of, kaçtım. Ve altta bir paper var şu an. Ve gebersin hemen o da. Hadi öl. Of. E işte burada. Hem de yukarıda. Şu an internette çok kötü olduğu için kaçarsam önüme birden çıkar falan donar, korkuyorum. Ve Byron da yukarıda. Şu an ne oluyor anlamıyorum hiçbir şey. Neden herkes Spike'ı sıkıştırmaya çalışıyor? Hayır. Abi. Bu ne ya? Her yerden bir kişi çıkıyor. Neyse birkaç tur daha oynayalım ve videoyu sonlandıralım.
Bu aralar P U B G çekemiyorum. Ee, çekersem de şey çekmeyi düşünüyorum. Klasik modda bir tur oynayacağım böyle. Onu da videoya çekeceğim. Ve öldük. Hayır. Ya abi. Neden neden neden? Spike bu, bu Spike'ı güçlendirmezseniz yani ya bir seviye de yani o kadar mı? Oy oy. Şey gel bununla uğraş ya. Şu an direkt aslında boya satarım. Oo, aldım. Şu an Dynamite'den bile kork ay, Tick'ten bile korkmamız gerekiyor. O zaman şunları alalım. Ya Spike yani çok eskiden aşırı çok severdim. Hala seviyorum hatta. Ama yani bilmiyorum. Gerçekten Crow çıksaydı eve indirirdim aşağı. <laughs> Yani bir bağırırdım. Şuradaki bedava iki yükü de alalım. Ve ortaya doğru gidelim. Şuraya bakalım. Şuradaki bulu, bul muydu? Kör oldum ya. Nita mıydı, bul muydu? Bul. Şöyle öyle abi. Tamam. Güzel. Bu turu birinci olarak bitiriyoruz. Hemen bir tura daha giriyorum. Korkusuz bir şekilde. Yani şu an Spike çıkmasaydı büyük ihtimal ee, oturuyordum evde. Çünkü Spike çıktığı için şu an video çekiyorum. Hatta ders bile yapıyordum. Spike çıkmasaydı. Yani iyi ki Spike çıktı arkadaşlar. Ve orada L o kostüm mü? Oo, Brawl Pass almış bir arkadaşımız. Onun için kaçalım. Abi bak internet şu an boş ver ya gerçekten. Tuş oynamıyor. Adam öldürüyor. Kupam azalıyor. Ve kupam azaldığı için kupa kasamıyorum. Ve şu kötü karakter yüzünden. Ve şu an sadece pusmak istiyorum. Büyük ihtimal çünkü öleceğine. Ama şu koltuğa al alasım geldi şu an.
Bir şey demiyorum. Ağlıyorum. Hayır. Neyse girelim. Ben bu yeni gelen karakteri hiç denemeye e, uğraşmadım. Çünkü uğraşmaya da gerek yok. Aa, bak mesela ya. Bu ne ya? Jessie'ye sıkıyorum. Nereye gidiyor? İnterneti düzeltip geliyorum hemen diyeceğim. Beni oyundan atar Allah. Onun için hiç öyle şeyler denemeyeceğim. E, şu an şeyi açsam mesela. Mobil veriyi açsam kesinlikle internetten atacağı için hiç denemeye bile gerek yok. Şurada pusacağım. Ya şu an Poco bile beni alır. Canım iki bin dört yüz ya. Canım çok düşük. Hemen bu Spike'ı e, yükseltmemiz gerekiyor. Yükseltmezsek vallahi bütün turlarda ölürüz yani. Eksi üç yüz kupa. Onun için yükseltmemiz gerekiyor. Spike'ı gerçekten yükseltme, e, böyle yükseltmezsiniz. Yani tik bile alır seni. Tik oyun ilk çıktığında böyle iki bin on altı iki bin on yedide gizemli bir karaktermiş. Ve bunu neden söylediğimi bilmiyorum. Konu bulamadım. Bu arada arkadaşlar büyük ihtimal artık Brawl Stars'a bir ara vereceğim. Ee, başka oyunlara yönelmek istiyorum. Çünkü Brawl Stars'ta artık çekecek bir konu bulamadı. Yani giriyorsun, kupa kasıyorsun, çıkıyorsun. Giriyorsun, kupa kasıyorsun, çıkıyorsun. Artık sıkıcı gelmeye başlıyor. Ya sıkıcı geldiği için de başka oyunlar oynamak istiyorum. Ama Spike çıktığı için kesinlikle oyunu bırakmayacağım. Yani başka oyunlara yönelmeyeceğim. Sadece şu Spike'ı yirmi rütbe yapmak istiyorum. Tek isteğim şu an o. Yani çünkü bilmiyorum, nedensiz bir şekilde yirmi rütbe yapma isteği geldi şu an. Ama kesinlikle bu videoda bitiremeyeceğim yirmi rütbe yapmayı. Yine part bir, part iki kupa kasıyorum diye videolar çekeceğim. Of, çok konuşuyorum ya. Neyse şuradaki kutuları da alalım. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı, like atmadıysanız da şu an videoya like atmayı kesinlikle unutmayın. Ee, diğer videoda da hangi oyunu çekmemi istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Ee, yani size bağlıyım şu an. Mesela benim kafamda olsa şu an yine P U B G'ye girerdim mesela. Ee, videosunu çekerdim. Ama sizin eğlenebileceğiniz oyunlar, yani sevdiğiniz oyunlar varsa ben onları çekerim. Seve seve hem de. Ama böyle şey oyunlar yapmayın. Ee, Google Play miydi neydi? Onda e, paralı oyunlar seçtirmeyin. Kesinlikle onun videosunu hayatta çekemem. Paralı oyun çünkü yani para. Neyse. Çıkış.
Artı üç kupa. Ve şu an altı yüz elli yedi, yedi yüz olacak, sekiz yüz, dokuz yüz ve on beş bin kupaya çok az kaldı aslında. on beş bin kupa oldum videosunu da yakın bir zamanda çekeceğim. O videoyu çektiğimde de heyecanlanacağım. Çünkü mega kutu gelecek. Mega kutudan da bir şey çıkarsa iki tane video şeyi çıkar ya, konusu çıkar. Çok saçma bir şekilde. Neyse. Şunları da alalım. Orada gift var. Gift'e sataşmayacağım şu an çünkü gördüğünüz gibi üç yüklüyüm. Hemen dördüncü yükü alalım ve gidelim şuradan. dört bin can ve şu an Surge'ü almak istiyorum. Öl. Of! Ölmedi ya. Gel buraya. Gel buraya, kaçma buraya. Gel buraya. Şu an pussam mı diye düşünüyorum. Hatta pusayım. Şöyle duralım. İnternet çünkü çok kötü gördüğünüz gibi. Yani bir adama dalarsam büyük ihtimal üç mermi sıkarım. Bir tanesi adama gider. Onun için öleceğim için hiç bulaşmadan pusacağım burada. Aa, Surge. <laughs> Dededen dededen den. Aldım bunu da. Altı yüklü olduk. Güzel bir şekilde. Bir tur daha oynarım. Sonra videoyu bitiririm büyük ihtimal. Ve sadece yirmi dakikalık video oldu şu an ve <laughs> yedi rütbe. Bak şimdi. Nerede bu? İkinci olduk. Aa, birinci oldum. Neyse iyi. Bir tur daha mı atsak ya, bilemedim. Hayır, doksan dokuza kaldı. Neyse. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Bugün dediğim gibi Spike çıktı. Daha demin çok heyecanlanmıştım. Spike çıktı, ona kupa kastım arkadaşlar. Ee, yine kupa kasma kasacağım bir video gelecek. Ee, takipte kalın. Like atıp abone olmayı kesinlikle unutmayın. Like atıp abone olursanız çok sevinirim. Çünkü ben bu videoyu çekerken çok uğraşıyorum yani. Kendinize iyi bakın. Takipte kalın.